Tekrar Engin abi, senin hep söylediğin bir cümle var ya, doyamadık doyamadık.
Ha.
El salladık ama tekrar <laughs> bir program daha yapalım dedik.
Evet.
Cüneyt dedi ki ya kardeşim ya bu söyleyeceklerim var dedi. Tabii Cüneyt'in söyleyecekleri önemli. Şimdi şuradan gelelim.
<laughs> Ülke gündemini değiştirecek.
Şuradan milli takım üzerinde konuştuk.
Tabii direkt.
Milli takım üzerinde
Reisin kulağına gider falan.
Evet.
konuştuk ama hani Montella ile ilgili birkaç bir şey konuşmak lazım.
Şimdi Montella ile ilgili şöyle, genel anlamda milli takımın şampiyonalara gitme ya da şampiyonalarda derece yapma. Hadi 96'da bir puan alamama durumu vardı ama 2000'de Mustafa Denizli ile ikinci turu kovaladı galiba, öyle biliyorum, öyle hatırlıyorum. Çeyrek final oynadı.
İçimizdeki İrlandalılar değil miydi o ya?
Yok o şey, o doğru, eleme İrlanda maçı o.
He. Aha, İçimizdeki İrlandalılar dönemi değil mi işte o işte?
Ondan Tayfur atmıştı. O dönem işte.
Ha, o dönem işte.
Tayfur'un penaltıdan atıp değil mi?
Ha.
Şeyde, Dublin'de.
Evet. Üç lan oraya işte.
Ondan sonra o var. 2002'de Şenol Güneş'in aldığı dünya üçüncülüğü var. 2008'de Fatih Terim'in aldığı bir Avrupa üçüncülüğü var. Şimdi baktığın zaman yerli oyuncular, yani yerli hocaların milli takımda çok daha başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan şu çıkmasın. Şimdi Rıza Çalımbay çıkıp geçen hafta dedi ki işte neden yabancılar yönetiyor? Biz burada neciyiz? Yani Rıza Çalımbay kusura bakma, sen milli takım çalıştıracak kapasiteye, herhangi bir hocalık melekesine sahip değilsin. Özür diliyorum. İnşallah bir karar alırsın radikal. Futboldan tamamen uzaklaşıp emekli olursun. Biz de seni görmeyiz. Lütfen rica ediyorum. Yani buradan dinlersin, dikkat alırsın almazsın ama seni gerçekten yani basın toplantısı yaparken, yedek kulübesinde otururken, kalkarken, oyuncu değiştirirken görmek istemiyorum. Bu kadar. Öbür türlü dün bir TRT Spor'da 2008'le alakalı bir belgesel vardı. Ona oturdum izledim. Fatih Terim işte Avrupa üçüncüsü olduğumuz şeyde. İşte oyuncular o kadar enteresan şeyler anlatıyor ki. Hakikaten bu tamamen bir elektrik meselesi. Ya bunun yabancı bir hocayla yakalanabileceğini ben çok ihtimal vermiyorum. Şimdi Volkan'ın atıldığı bir çekke maçı var hatırlarsan. Kolleri itti falan filan. Kırmızı kart gördü. Oyuncu değişiklik hakkımız bitti. Kaleye bir topçu.
Rıdvan Dilmen geliyor değil mi aklına?
Ha yapma Volkan muhabbeti. Oyuncu değişikliği oyuncu değişikliği hakkı doldu muhabbeti.
Doldu doldu diyor bağırıyor.
Şimdi Tuncay hoca diyor ki ben diyor Tuncay'ın atıyorum. Hani futbolcular diyor idman biter eldiveni giyer kaleye geçer ya diyor. Hepimiz yaşamışızdır bunu. Kaleciliği yapan Tuncay'ı biliyorum diyor. Tuncay geldi şöyle bir kenara baktı diyor. Ben baktım hiçbir şey konuşmamışlar. Tuncay diyor ki sadece diyor telepati yoluyla diyor kaleye geçeceğimi anladım. Ve kaza giydim geçtim diyor. Mesela bu güzel bir şey.
Milli takım aslında bir ruh meselesi.
Bu tabii bu soyunma odasında da, çünkü o kadronun da kamburu hakikaten hafızanı biraz zorlarsan çok enteresan bir kadroydu Engin abi. Şöyle Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final yaptığı sene o sene.
Evet evet.
İşte Semih'i, Uğur Boralı, ondan sonra Arda Turan'ın pik yaptığı, Nihat'ın iyi durumda olduğu, Mehmet Aurelio, işte Hamit'in çok iyi durumda olduğu zaman ve çok keyif veren, heyecan veren bir milli takımdı o.
Arda Turan, yani Arda Turanlar var, Nihat Kahveciler var, Hamit Altıntop var.
Çok güzel bir birliktelik vardı orada.
Evet. Biz bitti demeden bitmez hikayesi orada olmuştu.
Son dakika golleri falan.
Biz çok gitmiyoruz ama gittiğimizde de ses getiriyoruz ama böyle bir durumumuz var.
Hı. Ama şey bak dediğinde de çok haklı, DNA meselesi bence. Türk DNA'sı diye bir şey var ya, savaşçı.
Evet.
Şimdi bizden böyle sistemdi, oydu buydu bize gelen işler değil onlar. İşte Türk teknik direktörü olduğunda göz göze geldiğinde bile o ne yapabileceğini, ne istediğini, şimdi Montella ile uyar mı o DNA bilmiyorum.
Mesela şey diyeceğim hocam, Nihat şey çok güzel. Mesela Nihat hangi maç? Döküldüm diyor. Yani döküldüm, hiçbir şey yapamıyorum. Devre arası oldu diyor. Hoca demiş ki Nihat'a, Nihat hazırlan, ikinci yarıya sen de başlayacağım demiş.
Hı hı.
<laughs> Yani ona hissettirmiyor ama ona güvendiğini de belli ediyor, tamam mı?
Hı hı. İlk yarı Nihat sahada halbuki değil mi?
Şimdi halbuki sahada ama sanki yeniden oyuna başlıyormuş gibi.
Evet.
Şimdi bu yani yerli hoca, o ruh, Engin abinin dediği gibi o uyum çok önemli ya.
Ama Engin abiye de bir şey soracağım. Yerli hoca konusunda da uzun zamandır biz Fenerbahçe'de bir hocayı milli takımda görmüyoruz. Mesela Aykut Kocaman iyi bir turnuva. Her zaman Cüneyt söylemiştir bunu.
Hı hı.
İnkar etmem.
Ben de söyledim onu.
Turnuva hocasıdır.
Benim de fikrim o.
İsmail Kartal mesela yine turnuva hocasıdır. Yani iyi yardımcılarla birlikte güçlendirse iyi bir milli takım oluşturabilir.
Hı hı.
Neden olmuyor sence Engin abi?
Aykut Kocaman konusunda benim fikrim sabit. Rıza Çalımbay zihniyeti, yani onun Rıza Çalımbay için düşünceleri neyse benim de Aykut Kocaman için düşüncelerim o. Ben ona ilk o Konyaspor'u yönetiyor. Ben hatırlıyorum böyle. Hleb vardı.
2003, 2004.
Hleb. Dedim ki bak 3 hafta sonra Hleb yok. Herif 3 hafta gol attı. 4. hafta kadroda yok. Adamın takıntısı var, tamam mı? Yani şu milli takımda Aykut Kocaman'ın Arda Güler'i yeme ihtimali çok yüksek.
Alex'e de yaptı onu.
Bak çok yüksek. O yüzden ben Aykut Kocaman'ı milli takımda görmek ya ben
Yani egolar kararlarını etkiliyor diyorsun.
ya şöyle söyleyeyim sana, Aykut Kocaman'ın egolarından ziyade Aykut Kocaman konuşarak yaşayan bir adam. Yani konuşsun şurada Aykut Kocaman, dinleyelim Aykut Kocaman'ı, diyelim deriz ki ya bunun Real Madrid'e gitmesi lazım. Yani ama sadece konuşabiliyor.
Bir de şu da var. Senin soruna şöyle bir cevap vereyim ben.
Uygulamada yok. 3 dakika Beşiktaş'ı 3. dakika mı 7. dakika mı ne gol attı Beşiktaş.
Gol attığımız gol bizi bozdu demişti.
Ha, ya.
Oyun planımızı bozdu demiş. Şeyde
83 dakika mı 87 dakika mı ne defans yapmaya çalıştı.
milli takımın 96'dan bu zamana kadarki olan diliminde yerli hoca anlamında açıkçası eli sağlamdı. Yani Denizli, Şenol Güneş, Fatih Terim.
Tabii tabii.
Şimdi senin orada Aykut Kocaman'a, İsmail Kartal yeni yeni zaten hani kendini ön plana atar.
İsmail Kartal olabilir ama bak söyleyeyim.
O şu an olabilir ama o geçtiğimiz o 25-26 senelik dönemde bu üç isim Kabul edelim ki Beşiktaş anlamında da Fenerbahçe anlamında da Galatasaray anlamında da ligi domine eden adamlar bunlar.
Şu an olabilir. Tabii ki.
Şimdi akla bu gelir.
Tabii tabii.
Şimdi Aykut gelmez.
Gelmemeli.
Şenol'a gidersin.
<laughs> Yani tabii gelmemeli de yani.
Şenol Hoca'ya. Fatih Terim'e gidersin. Bu böyle seversin sevmezsin abi.
Ama insanlar da sıkıldı değil mi ya?
Bu böyle yani.
Fatih Şenol, Fatih Terim,
Tam
Ya bak tamam.
Şenol hep
bu saatten sonra
Bak
aynı denklem ya.
tamam.
şunu söyleyeyim. İsmail Kartal'a gidersin. İsmail Kartal'ı alırsın koyar.
Çağdaş Hoca var Başakşehir'de.
Bir şey bak bir şey ya yok Başakşehir falan oralardan ya yok
Çağdaş Atan da mesela çok. Ama iyi yerlere getirdi, öyle değil mi?
Bak Abdullah Avcı bile yönetti milli takımı 2005'te.
çok önemli değil bence.
O da öyle.
2011 özür diliyorum. Ersun 2005'ti.
Şöyle söyleyeyim sana bak. Aykut Kocaman hani diyoruz ya Aykut Kocaman şey hocası, turnuva hocası bilmem evet turnuva hocası ama bir çeyrek final, bir yarı final oynarsın.
Ersun Hoca 2005'ti.
Öyle bir şey yapar ki sana. Bak biz yaşadık onu yani. Sevilla maçı yok. Ne maçıydı o?
Benfica.
Benfica maçında yaşadık onu yani. Stok kenarda duruyor. Bütün taraftarlar bak benim için Aykut Kocaman'ın bittiği gündür o ya. Bak bitti. O günden sonra ismini bile duymak istemiyorum. Yani bütün taraftarlar artık şimdi televizyonu burası düşün. Bir mesafe vardır değil mi? Televizyon izleme mesafesi vardır. O mesafede değil artık. Herkes televizyona burnunu yapıştırmış. Bağırıyor. Diyor ki gol yiyeceğiz biz. Bak gol yiyeceğiz. Gol yiyeceksin. Gol yersek eleniyoruz. Yemezsek çıkıyoruz yukarıya diye. Gol, bak herkes gol yememizi izlerken Aykut Kocaman da bizle birlikte gol yememizi izledi.
Cardozo bitirdi.
Ben o günden beri bitirdim onu ya.
Şimdi programın sonuna gelirken size Avrupa Şampiyonası ile ilgili turnuvadaki favori takımınızı, daha sonra ikinci takım kim olabilir? Bir de turnuvanın bütün milli takımlar üzerinde en önemli oyuncusu kim olur sizce?
Şöyle söyleyeyim, ben milli bir adamım. Söylerken rahatsız olurum. Benim için turnuvanın favorisi Türkiye. Ben Fenerbahçeliyim. Turnuvanın da favori oyuncusu Arda Güler olur. Bak bu konuda şey olarak söylemiyorum ha.
Ama bu realist mi yoksa temenni mi?
Yok bu realist. Arda Güler konusu realist. Bak ciddiyim bu Arda Güler konusunda.
Şampiyonluk konusunda
Şampiyonluk konusunda birinci takımım Türkiye olsun. Ondan sonra işte İspanya olabilir.
İspanya.
Benim direkt Fransa abi.
Direkt Fransa. Oyuncu olarak
Oyuncu çok, oyuncu Mbappe. Ya biraz kolaya kaçıyormuş gibi olacak ama yani şu an <laughs> her şey ortada yani Mbappe.
Yok ya. Yok bence Arda Güler.
Arda Güler'in gidemediği yani Arda Güler şöyle 3 maç sonra yok Arda Güler, ne yapacağız? İşte Arda Güler'i 3 maç sonunda seçemezsin turnuvanın oyuncusu diye.
Tamam.
Şöyle milli takım anlamda kendi milli takım anlamda seçersin. Turnuva oyuncusu diye seçemezsin. Adam gider finale, finalde 2 tane bir sıkar. Evet, kimi seçeceksin abi? Mecbur Mbappe'yi seçeceksin mesela.
Tamam da ben Arda'nın bak şöyle söyleyeyim sana. Arda'nın bu takıma çok bak Barış için de söylüyorum. Şimdi tamam ben Fenerbahçeliyim ama o çocukcağız için de çok iyi geliştirdi kendini.
Ben bu milli takımın öyle gruplardan çıkamayacağını falan düşünmüyorum yani.
Ya Gürcistan maçı belirleyici olur Engin abi. Ben sana, çünkü Çekya bize çok ters gelen bir takım, bir ülke.
Bence Arda Güler
Çok ters abi.
olsun canım.
Kulüp anlamında da öyle, milli takım anlamında da öyle. Yani oyun yapıları, fiziksel durumları bize çok ters geliyor.
Hı. Ama yapacak bir şey yok. Geçeceğiz ya. Geçmeliyiz ya.
İnşallah geçeriz. Geçelim canım. Yani
Yani şey de var. Bu yük de var yani. Şimdi bize Arda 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 diyoruz. Arda yani. Sen de Real Madrid'de oynuyorsun.
Portekiz 1, Türkiye 2 diyoruz yani.
Heh.
Grup öyle olur.
Yani Real Madrid'de oynuyorsun.
Yani
Tahminimiz ve
Selesyonlar.
inşallah temennimiz iyi netice alır.
temennimiz o yönde yani. Tabii kesinlikle.
Yani çünkü abi biz gittiğimiz zaman her zaman ses getirdik.
Jose Mourinho'nun öğrencileri olacak milli takımda yani.
Ama tabii. Ama hoca çok tercih etmiyor yani. <laughs> Ben de böyle lensin diyor da.
<laughs> Yok işte yok Ferdi Merdi oynayacak işte, oynamayacak Ferdi.
Ferdi oynayacak, Mert oynar sağda.
Mert oynuyor. Bunlar Jose Mourinho'nun tek öğrencileri.
Şimdi biz programı bu akşam çektik.
İsmail Yüksek de kesinlikle oynaması lazım.
Perşembe akşamı yarın itibariyle Avrupa Şampiyonası başlıyor. İnşallah milli takımımız bizi mutlu eder.
Tabii tabii.
Çünkü bizi ülke olarak buna ihtiyacımız var.
Edeceğine inanıyorum ben.
Ama realist olarak baktığımız zaman favori takımlar Cüneyt'in dediği gibi Fransa, İspanya, bunlar Almanya. Bunlar ya Almanya disiplin
Ben Almanya'dan çok şey...
Almanya.
takımıdır.
Yani turnuva takımı diyorsun da ben Fransa, Portekiz üçüncüsünü belki İspanya, Engin abinin dediği gibi yani oyuncu kalitesi anlamında o girer yoksa.
O zaman sonlandırıyoruz. Özgür'e kalırsa da Wolverhampton var <laughs> şampiyonasında.
Evet.
Portekiz.
O da minik Portekiz abi.
Evet.
Portekizli.
Gizli Portekiz.
Ağzınıza sağlık. Bütün sezon boyunca herkese çok güzel yorumlar yaptı.
Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel etkileşimler aldık. Ağzınıza sağlık. Önümüzdeki
Bir dahaki programda da el sallayacağız.
<laughs>
Bu program
ya
O bir sonraki ilk çektiğimiz program ama onu sonra atacağız
<laughs> bir dahaki program.
o sürpriz olsun.
yani.
Allah nasip ederse.
Ama biz şey yaptık, şey yapmış gibi de olabiliriz yani. Star Wars'ta öyle oldu ya. Biliyorsun Star Wars'ı.
Ha, sondan işte başta sondan geriye dönüyoruz.
Öyle yaptık.
İnşallah önümüzdeki sezon yine güzel programlar yapacağız. Ağzınıza sağlık, emeğinize sağlık. İyi akşamlar
Hoşça kalın.
Tekrardan hoşça kalın.
diliyorum.
İyi bayramlar.
Tekrardan hoşçakalın.
<laughs>
Bu sefer ben gelmeyeceğim. <laughs> Montajda ekleyeceğiz beni.
İyi, aynen şuraya.
Kafayı sola koyacağız.
Evet. <laughs> Bir tane vardı öyle şey. Neyse sonra söylerim onu.
İyi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kapattıktan sonra söyleyeceğim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.